Evet arkadaşlar, herkese iyi akşamlar. Şimdi bu Binance üzerinden bir 10 kişinin katıldığı bir oyuna katıldım. Burada sizlerin de neler yapması gerektiğini, yani takıma katılmak isteyenlerin neler yapması gerektiğini şöyle kısaca anlatacağım arkadaşlar. Şimdi bu tweet'in içine girdiğinizde arkadaşlar, şu tweet'in içine girdiğinizde şu şekilde burada yapmanız gerekenleri yazıyor. Şimdi şunu tıkladığınızda, click here dedi. Buraya tıkladığınızda arkadaşlar Binance hesabınızın olması lazım tabi. Binance hesabınızı burada gireceksiniz arkadaşlar. Benim şu anda açık olduğu için demin giriş yaptım. Binance hesabı istiyor. Ya Binance hesabından giriş yapacaksınız. Şifrelerinizi girdikten sonra burada neler yapmanız gerektiği yazıyor. Follow Binance on Twitter. Binance'ı Twitter'dan takip edeceksiniz. Change your Twitter profile picture to the one provided below. Aşağıda olan şu resmi alacaksınız ve Twitter'ınızın şeyi yapacaksınız. Resminizi değiştireceksiniz bunun arkadaşlar. Ondan sonra ne diyor? Pick a player who you think will be the final winner of the Binance Whale Game. Yani işte benim takımıma girmek isterseniz benim takımıma ya da başka bir takıma girmek isterseniz başka bir takıma da şey yapabilirsiniz. Yani birinci olacağını düşündüğünüz kişinin takımına buradan seçeceksiniz aşağıda. Retweet that player's introductory tweet. Yani şu tweet'i arkadaşlar ne yapacaksınız? Bakın, alıntı tweetlere bakın. Bakın, hepsi değiştirmiş, görüyor musunuz? Şu şekilde Binance Whale Game. Mesela good luck to KÜRŞAD BUCAK diyebilirsiniz mesela. Ya da işte kimi destekleyeceksiniz. Bu tweet'i arkadaşlar retweet edeceksiniz ve unutmamanız gereken şey burada neredeyiz? Hı. Binance Whale Game, yani şu hashtag ile tweet etmeniz gerekiyor. Yani o yüzden şuradaki alıntı tweetlerden bir tanesini alabilirsiniz şey olarak. Onun haricinde arkadaşlar complete this form and pick your backup choices. Şimdi burada arkadaşlar işte do you follow Binance on Twitter? Yes. Ondan sonra what is your Twitter account link? Kendi hesabınızı açacaksınız arkadaşlar. Mesela benimle twitter.com KÜRŞAD BUCAK. Bunu aldım CTRL C ile. Ondan sonra buraya yapıştırdım. Tamam. Ondan sonra did you change your Twitter profile picture to the following image? Yes. Ondan sonra part 2, pick a team. Yani hangi takımda olmak istiyorsunuz? From the following list of Binance Whale Game players.
Final oyuncusu kim olacak diyor. Burada seçeceksiniz artık. Ondan sonra did you retweet your, işte bunu tweetledim mi diyor. Sonra Binance Whale Game hashtag ile beraber retweet yaptım mı diyor. Yani sadece retweet değil, alıntı tweet yapacaksınız. Yes. Select your backup choices. İşte second player kim olabilir? Third player kim olabilir? Yes, submit. Bu kadar. Eğer işte bu şekilde bunu submit ettikten sonra arkadaşlar oyuna dahil olacaksınız siz de. Siz de kendiniz işte bu şekerlemeyi yapıp işte mesela ilk oyun şekerleme, o şekerlemeyi yapıp onu Binance Whale Game şeyiyle beraber paylaşabilirsiniz. Yapanlar var şu anda. Ben de bu akşam yapacağım ve paylaşacağım. Benim yaptığım paylaşımı da retweet eder, beğenirseniz çok sevinirim. İnşallah birinci oluruz. Eğer ben birinci olursam dediğim gibi benim takımımda olanlar ya da işte seçtiğiniz hangi kişi ise o kişinin birinci olması durumunda size de o tweette yazana göre yaklaşık işte 1000 dolara yakın bir ödül verilecek. Yani benim takımımda, yani ben kazandım diye benim takımımdasınız, beni seçtiniz. Ben birinci oldum. Ondan sonra 1000 dolara yakın bir ödül verileceği söyleniyor. Herkese iyi akşamlar dilerim. Oyun 4 gün sürecek. İlk oyun bu. İkinci oyun muhtemelen yarın öğlen saatlerinde başlayacak. Bu şekilde arkadaşlar. İnşallah hepimiz için hayırlısı olur. Selamlar, saygılar.